Yani şuradakilerin hiçbirine zararı yok.
Sağlık, evet. Beni çekme, lütfen beni çekmez misiniz?
Niçin elinizde iğne var? Neden çekmeyeceğim beyefendi? Siz iğneyi siz çıkardınız.
Lütfen rica ediyorum. Hanımefendi bir saniye, ben yetkiliyi arayayım.
Bu alanda köpekleri de biz besliyoruz. Bu alanda köpekleri iğneyle gelip toplayamazsınız. Bunların hiçbiri saldırgan değil. Plakanızı da alacağım. Bunu şu an kendi derneğimiz için çekiyorum.
Tamam.
Az önceki iğneyi bana gösterir misiniz? Videoya alacağım.
Yani ben bir senin...
Göstermezseniz sosyal medyaya yayacağım.
Bir saniye.
Gösterirseniz sadece derneğe göndereceğim.
Bir saniye. Ben bir senin hanımı arayayım. Yetkili hanımefendiyle bir görüşün siz. Tamam.
Benim kimseyle görüşmeme de gerek yok beyefendi. Ben yasayı söylüyorum size. Ben size yasayı söylüyorum. Buradaki hayvanların hiçbiri saldırgan değil. Siz gelip alıp gidemezsiniz. Sizin barınağınızda zaten bu hayvanları toplayacak alan yok. Zaten tıklım tıkışık dolu. Az önceki iğnenizi ben görebilir miyim?
Bir saniye. Yetkiliyle bir görüşün rica ediyorum size.
Benim yetkiliyle görüşmeme gerek yok.
Ondan sonra.
Ben yetkiliden zaten kanunları okuyorum.
Tamam.
Buradakilerin hiçbiri de saldırmıyor. Sürekli de geliyoruz, mama da veriyoruz, besliyoruz da suyunu da veriyoruz. Şu az önceki öldürmek için ya da bayıltmak için kullandığınız iğneyi alabilir miyim ben?
Öldürmek değil. Bir saniye. Murtaza Bey.
Efendim arkadaşlar.
Bir saniye. E, bir, e, Çorlu bir ihbardayız. Bir hanımefendi size görüşmek istiyor. Bir saniye. Bizim e, yetkili sorumlumuz Murtaza Bey.
Vasfı ne ama?
Şey, veteriner hekim.
Tamam.
Hı hı. Şu anda sizi duyuyor Murtaza Bey.
Merhaba, buyurun.
Yani buradan köpek toplamaya gelmişler beyefendi.
İşte toplama değildi yani, bir ihbardır o.
Ve beyefendi ben ellerinde iğneyi görüyorum. Beyefendi hazırlıyordu. Eğer buradan uyutarak, bayıltarak köpek alacaksanız siz buraya geleceksiniz. Buradaki şoför arkadaş bayıltmayacak. Bir zahmet kıçınızı kaldırıp işinizi yapın. Ha işinizi yapmıyorsanız buradan bir tane hayvan alıp götüremezsiniz. Buradaki hayvanların hiçbiri saldırmıyor. Her gün geliyoruz, mamasını veriyoruz, suyunu veriyoruz, onlarla oyun da oynuyoruz. Ki çoğu zaten yavru. Ha çok bir işe yaramak istiyorsanız kısırlaştırın bu hayvanları, küpesini takın.
Alo.
Dinliyorum.
Ben sizi dinliyorum, benim söyleyeceklerim bitti.
Yok, şimdi öfkeyle konuştuğunuz için çok çok fazla şey yapmak istemiyorum sizinle.
Neden öfkeliyiz peki? Şoför arkadaşın elinde ben iğneyi görüp de geldim zaten. Yoldan geçiyordum ben. Karşıdan Çorlu diş sağlığının önünde ben arkadaşın arabasını gördüm. Yanına geldim. Elinde iğne hazırlıyordu. Bu arkadaş bu aracın şoförü, veterineri değil. Hangi iğneyi hangi hakla kullanıyorsunuz? Ne eğitim var bu arkadaşın?
Şimdi
Yanlış anlamayın, size eğitimsiz demek değil amacım. Hani çok toplama işi ise telefondan konuşmayacak, gelecek burada kendisi yapacak o işlemleri.
hayır, hayır. Şimdi ben Peki endişeniz nedir? O hayvanları almamızla ilgili bir endişeniz mi var?
Öldürüyorsunuz. Ha, buradaki hayvanlarda bir hastalık yok. Buradaki hayvanlarda sakatlık yok. Gayet maması yeniyor. Biz parazit ilaçlarını da veriyoruz. Ha çok istiyorsanız burada gelin bir tane parazit ilacını içirin hayvana. Bunlarda kuduz yok, bir şey yok.
E, Alper bir Alper
Zaten sizin barınız, barınağınızda da yer yok.
Buyurun Murtaza Bey.
bir tele hoparlörü kapatıp verir misin telefonu hanımefendi? Ben duyamıyorum
Tabii ki.
Yok, burada birkaç kişi dinliyoruz biz.
çok şey.
Bir saniye.
Evet, birkaç kişiyiz.
Şöyle yapayım.
Yok.
Şeyden çıkartayım.
Biz buradakilerin hepsine bakıyoruz.
Ben hoparlörü kapatarak konuşmayacağım beyefendiyle.
Bir saniye bir tek ben. Tamam.
Hayır, konuşmayacağım beyefendi.
Yok açık.
Heh.
Biz hepsine bakıyoruz buradaki köpeklerin.
Buyurun.
Evet, çok rica ediyorum. Hani şey, e, doğru tavırlar konuşalım ne olur.
Doğru tavırlar konuşuyoruz ya.
Ben gayet doğru tavırla konuşuyorum zaten. Ben buradaki hayvanları size vermiyorum. Çünkü bir gerekçeniz yok.
Evet.
Almak için de bir zahmet totonuzu kaldıracaksınız. Gelip iğnesini siz vuracaksınız. Şoför bey vurmayacak o iğneyi.
Biz hep yani biz bunların hepsine bakıyoruz.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Bakım Evi'nin sorumlu ekip.
Efendim Ahmet Bey.
Beyefendi, bu ülkede bu işler çığırından çıktı. Sakin kalma gibi bir lüks yok. Burada bir sürü hayvan var. Siz bu hayvanların hepsine madem alacaksınız, madem sağlık koşullarında bir sıkıntı var, toplamayı yapacaksanız veteriner hekim eşliğinde yapılacak. Şoför alıp gitmeyecek.
Buradayım. Ve gelin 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 dediğiniz zaman Allah'ın Hiçbirini vermiyoruz.
Endişenizi anlıyorum.
Yani böyle Murtaza Bey diye biriyle görüşüyor şu anda.
Öfkenizi de anlıyorum. Tarzımız şey iletişimden.
Ben size çok farklı bir soru soruyorum. Madem bu hayvanları alacaksınız, siz neredesiniz? Niçin bu aracın içinde siz değilsiniz? O iğneyi şoför kullanıyor ya da yanındaki artık görevini bilmediğim adam kullanıyor. Niçin?
Hanımefendi, şöyle ben size şöyle bir şey diyorum. O hayvanları bizim e, nasıl diyeyim size, doğru olmayan bir şekilde oradan aldıktan sonra yapıştırdığımızdan mı endişe ediyorsunuz?
Murtaza Bey işte veterinermiş, o diyor, o niye burada değil diyor. Hanımefendi soruyor. Sen diyor o iğneye yetkili
Şu andaki
Evet.
sen değilsin diyor.
gayet
Ki zaten biz bu hayvanların mamasını veriyoruz, suyunu veriyoruz. Bu hayvanlarda uyuz yok. İç dış parazitleri de yapılıyor.
Göstermiyor. Video alacak arkadaş.
Yani bu hayvanları almanızın amacı nedir?
şöyle yapalım. Şu anda bulunduğunuz yer neresi?
Şu an acil diş kliniğinin önündeyiz. Vatan Hastanesi'nin orada.
Çorlu mu?
Evet.
Tamam. Şimdi e, siz bizim bakım evimizi hiç görmediniz değil mi? Yani, hayır.
Tekirdağ mı?
Büyükşehir Belediyesi.
Tamam, Büyükşehir Belediyesi, yani bu köpek o, o hangi nerede? Tekirdağ'da mı? Nerede bu Büyükşehir?
Karacakoğlu, Hayrabolu.